Hepinize merhaba. Buz gibi havada içinizi ısıtacak insan hikayeleri bulmaya devam ediyoruz. Biraz zor oluyor ama bazen de hikayeler bizi buluyor. Levent'i tanıtacağım size. Levent Çelik.
Evet.
İyi misin Levent? Nasılsın?
İyiyim, iyiyim siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Hava çok soğuk.
Çok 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 teşekkür ederim.
Geldim buraya kadar. Çok sık gelir misin? Bu arada biz e, TEKVANDO Federasyonu'ndayız değil mi?
Ben
Bursa'da. Hı hı.
evet, evet. Bursa'da I T F TEKVANDO Federasyonu Türkiye'de.
Hı hı.
Bursa'nın ilk spor federasyonu federasyonu olan bir TEKVANDO federasyonu.
Bursa'nın ilk spor federasyonu.
Evet, evet.
Hı hı. Ee, biraz kendinden bahseder misin? Kaç yaşındasın mesela? Çok genç duruyorsun.
Ben Levent Çelik, yirmi dokuz yaşındayım.
Hı hı. Hı hı.
Yaklaşık yaz, web yazılım uzmanıyım.
Web yazılım uzmanısın.
Evet, web yazılım uzmanıyım.
Hı hı.
Artı son iki yıldır bu federasyon bünyesinde Engelli Komisyon Başkanlığı'nı yapıyorum.
Hı hı.
Türkiye genelinde biz, bizim tek bir amacımız var. Engelli arkadaşlarımızı sporla tanıştırmak.
Şimdi bir toparlayayım hemen o zaman.
Evet.
Levent daha çok genç bir arkadaşımız. Web yazılım uzmanı.
Evet.
Yani işi mesleği de çok şey güzel, afilli.
Evet.
E, TEKVANDO Federasyonu çatısında e, Engelli Komisyonu Başkanı engelli arkadaşlarımızı spora kazandırmaya, spora teşvik etmeye çalışıyorlar. Çünkü onların spordan başka ya da bu tarz etkinliklerden başka tutunacak bazen dalları olmayabiliyor değil mi?
Evet. Evet, olmuyor.
Çünkü sen maşallah çok iyi durumdasın ama daha zor durumda olanlar var.
Tabii de bunların örnek, ben yaklaşık altı yıldır engelli camiasındayım. Engelli derneklerinde olduğum için çok şükür diyorum halime.
Hı hı.
Çünkü yürüyeme, yürüyemeyenler var. Ondan sonra birçok şey, çok iyiyim ben.
Sen çok iyisin Levent. Çok iyisin.
Çok şükür.
Bir kere e, ne kadar şıksın, ne kadar fiziğin yerinde, e, kendi ihtiyaçlarını kendi görebiliyorsun.
Teşekkür ederim.
Otobüse atladın geldin buraya mesela.
Evet, evet. Normalde kimseye muhtaç olmadan, kimseye şey etmeden normal bir birey gibi yaşamaya çalışıyorum ben bu hayatta.
Senin kavgan kiminle? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Benim kafam hayatım. Benim kafam ayakta.
Hı hı.
Benim kafamın tek bir amacı var. Engelli arkadaşlarımın ve bizim gibi engelli ve engelli arkadaşlarımın normal insanlar gibi muamelesini görmeyi istiyorum ben.
Muamele görmesini istiyorsun. Ne, ne en çok seni mesela zorluyor? Ne olmadığını düşünüyorsun da böyle normal bir muamele istiyorsun?
Şimdi bunun bir açıklamasını getireyim. Yani e, Dışarı çıktığımız zaman bir tekerlekli sandalyedeki bir arkadaşımız rahatlıkla dolaşamıyor.
Hı hı. Dolaşamıyor.
Dolaştığı zaman e, kaldırımlarda, şeylerde ya bir araba park ediyor ya da kaldırım uygun olmuyor ve bunun gibi birçok insanlar var. Ve böyle söyleyeyim, normalde biz engelli arkadaşlarımızla çıktığımız zaman bazılarının, özür dilerim, ihtiyaçları göremediği halde bir yerde oturup bir yemek yiyemiyoruz.
Evet, yiyemiyorsun. Mesela şimdi kar var dışarıda.
Evet.
Biz bile gelirken zorlandık.
Evet.
Engelli bir insanın buraya gelmesi.
Ama onlar çıkamıyorlar.
Hı, çıkamıyorlar.
Çıkamıyorlar.
Ama bunlar zaten bütün engelli olsun olmasın bütün insanlarımızın yaşadığı ve olmasını istediği şeyler. Senin biraz daha farklı bir şeyin var, e, mücadelen var.
Benim, benim,
Çok azimliymişsin mesela sen, öyle duyduk.
evet, benim, benim tek bir amacım var. Ee, bu ülkede ve dünyada, dünyamıza engel kavramını kaldırmak.
Hı hı.
Benim amacım bu. Çünkü bu hayatta engel yoktur. Engel beyninde vardır. İnsanın beynine zaten normal sağlam bir insanı düşünün. Bunu yapabilir miyim? Yapamaz mıyım? Kafanda bitirmesi lazım.
Üniversite okudun mu?
Ben üniversite azıktan oku, azıktan okuyorum.
Okuyorsun. Okudun. Okuyor. Hangi bölüm?
Ben kamu yönetimi, evet, şöyle söyleyeyim.
Kamu yönetimi. Süper.
Ben üniversiteyi çok okumak istedim.
Hı hı.
Ama bilgisayar mühendisi.
Bilgisayar mühendisliği.
Evet, ne yazık, ne yazık ki, ne yazık ki lisede bazı durumlar olduğu için ben biraz yoruldum orada.
İşinden dolayı. Olsun. Olsun.
Ama şöyle söyleyeyim, hiçbir zaman ne öğretmenlerime ne okulda arkadaşlarıma herhangi bir kin, bir nefes tutmadım.
Evet.
Ama ben çok şanslı bir çocuk olduğumu düşünüyorum. Gittiğim her yerde, gittiğim şeylerde yok, çok çok zevkli, çok şanslı bir çocuk olduğumu düşünüyorum.
Çocukluğunu düşünüyorsun. Anlıyordum. Yani çok tatlı bir çocuk olduğunu düşünüyorsun.
Evet, şanslı, şanslı.
Ha? Şanslı. Şanslı. Ha?
Evet, özür dilerim bazen de
Çok öz, ben özür dilerim. Ben anlayamadım. Benim hatam.
o sizin hatanız değil.
Olsun.
O biraz, evet.
Olsun. Bazen anlaşamayabiliyoruz. Olsun. Hı.
Şöyle, ben çok iyi, şanslı bir çocuktum. Neden? Gittiğim her yerde, gittiğim şeyde beni anlayabilen, beni seven bilen arkadaşlarım, öğretmenlerim çıktı benim karşıma.
Hı hı. Şimdi sen yirmi sekiz yaşındasın.
Evet.
Web yazılım uzmanısın.
Evet.
Kamu yönetimi okuyorsun.
Evet.
Kendi paranı kendin kazanabiliyor musun?
Ya bir kısmı kazanıyor.
Devletten maaş alıyor musun?
Ay, devletten son dört beş yıldır almıyorum.
Neden?
Devlet yeni bir kanun çıkarttı.
Hı hı. Senin engel derecen kaç?
Devlet yüz altmış ağır engelli.
Ee, o zaman alman gerekmiyor mu?
Ama şöyle bir durum var.
Ne?
Yeni kanuna göre aile maddi durumu iyi olanlar, evet,
Hı hı. Ailenin maddi durumunun iyiliğinden kasıt bir evi vardır belki ailenin.
bir evi var, bir babam, bir memur, memur bir arabamız var.
Belki bir arabası vardır. O yani iyi kas.
O yani bir de devlet o maaşı verirken şey diyor, belli bir bütçe var. Bu bütçenin aile evet onun altına düşersen.
Belli bir bütçe var. Düşmeme. Evet, düşersin. Senin ailenin geliri demek ki belli bir bütçede, onun altına düşenlere veriyoruz diyorlar.
Ama biz onun düş, evet ama benim ücret olduğu için otomatikman geçirdi.
E maaşın yok. Ek gelir nasıl sağlamaya çalışıyorsun kendine?
Ek gelir burada sağ olsun sevgili başkanım bana bir destek verdi. Hem TEKVANDO Federasyonu'nda Tekvando seviyorum.
TEKVANDO Federasyonu'ndasın. Tekvando'yu seviyor musun? En sevdiğin spor mu?
Yani en sevdiğim spor.
Yapar mısın?
Tekvando yapıyordum. Ben tekrar yapmayı daha önümüzdeki ay tekrar başlayacağız bir bizim bize bağlı bir spor kulübünden.
Hı. Hı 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 hı. Tekrar başlayacak.
Evet.
En büyük hayalin ne Levent?
En büyük hayalim benim bu ülkeye faydalı insan olmak.
Ya, o hepimizin hayali ama bir tane daha böyle özel bir hayalim vardır mutlaka.
Evet. Benim e, benim en büyük hayalim, şöyle söyleyeyim, e, ben çok televizyonlarla ilgim var.
Telefonlarla.
Televizyonlarla, sizin, sizin gibi.
Televizyonlarla, özür dilerim.
Evet. Ben bunun için e, birkaç program var.
Sen program yapmak istiyordun değil mi? Yani de ekranda olmak istiyorsun.
Evet, evet, evet.
Engellileri bu şekilde anlatmak, engellilerin yaşamlarını anlatmak istiyorsun.
Engellilerin yardımlarını anlatmak ama böyle
Ama ben eminim şu an yaptığın şeyle daha fazla fayda sağlıyorsundur. Çünkü bazen televizyonda anlattıklarınız da tam yerine ulaşamayabiliyor ama sen şimdi bir sürü insanın hayatına dokunuyorsun.
ne mutlu bana o zaman. Ne mutlu. Ama şöyle bir durum var. Şimdi özür dilerim, lafım size değil.
Estağfurullah.
Lafım size değil. Şimdi engelli bir insanın hayatını yaşatmak için engelli bir birey daha iyi bilmesi lazım.
Biri olmak lazım. Hı hı. Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi Matador'un bir dış kısmı var, iç kısmı var.
Hı hı.
Onu şey yapmış. Evet var. Bursa'da iki yüz tane program var. Bu programlar e, var ama neden olmasın?
Belki yaparız birlikte ileride. Peki e, sen tek çocuk musun? Ne, kardeşin var mı?
Yok, dört tane kardeşim var benim. Ee, ben abim bu şekilde.
Sen abi misin? Aha. Aha.
Ee, Çok şanslıyım. Üç tane pırıl pırıl bir erkek kardeşim, iki tane kız kardeşim var. Sivri Gündem Gazetesi Sayın Olcay Ersöz Beyefendi, beyefendi, evet, beyefendi ödül töreni düzenleyen her yıl.
Sivil Gündem Gazetesi. Hı hı. Fark yaratanlar ödüllü töreni düzenleyecek. Hı
Bu yıl beni layık gördü.
hı.
Çok teşekkür ederim. Olcay Bey'le biz zaten görüşüyoruz, tanışıyoruz.
Hı hı.
Çok
Ne alanda fark yarattın?
şöyle söyleyeyim, ben onun e, onun spor anlamında ama onun gazetesine iki defa yazı yazdım.
Spor alanında.
Göze yazarlığını da yaptım.
Hı hı. Köşe yazarlığı da yaptın. Hı hı.
Evet, yaptım ona.
Hı hı. Hı hı.
Bu yıl o ödülü bana layık gördü.
Hı hı.
Ne mutlu bana. Bana da I T F TEKVANDO Federasyonu Engelli Komisyonu'na layık gördü.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ne mutlu bana federasyonun engellinin ilk ödülünü almanın gururunu yaşıyorum.
Çok mutlu oldun değil mi? Ha, tebrik ederiz.
Ve rica ederim.
Umarım nice nice ödüllere ya.
Benim ödül yanı sıra engelli bireylerin rahat yaşaması için bir şey yapıyorsam ne mutlu bana.
Engellilerin rahat yaşaması için bir şey yapıyorsundur mutlaka ki böyle ödüllere layık görülüyorsun.
Evet. Ne mutlu bana. Evet.
Peki Levent, söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sizi de yordum.
Ödül töreninde çok heyecanlanmazsın umarım.
Heyecanım var.
<laughs> Fotoğraf çektirmeyi unutma bol bol.
Öyle olacak.
Umarım başka projelerde görüşürüz yine seninle. Çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Ee, şimdi hava çok soğuk, gerçekten müthiş de bir kar var. Bizim bulunduğumuz yer Heykel'de e, İnönü Caddesi değil mi burası? İnönü Caddesi'nde TEKVANDO Kulübü'nde eğer Levent'e ulaşmak isterseniz ya da Levent gibi arkadaşlara ulaşmak isterseniz Levent üzerinden Levent sosyal medya hesaplarından da bulabilirsiniz.
Evet.
Web yazılım uzmanı kendisi aynı zamanda. Bu marifette de bulabilirsiniz. TEKVANDO Federasyonu'nda birçok çocuğun hayatına, birçok gencin hayatına dokunuyorlar. Onların yaşamlarının bir nebze olsun, tabii sıkıntıyı tamamen gidermek mümkün değil ama bir nebze olsun daha iyi olabilmesi için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Böyle genç arkadaşları sizlere tanıtmak da bizim en büyük görevimiz. Başka hikayelerde görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.